Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun karşınızdayım. Bugün yılan oyunu oynayacağız. Hayır. Yılan oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu yılan oyunu e, ya çok güzel bir oyun. E, internetten bakıp şey yapabilirsiniz. Mükemmel bir oyun. Şimdi arkadaşlar, bir şeyini unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmasanız da olur, bir şey olmaz. Zaten hiç kimse abone olmuyor. Bir beş kişi videolarımı izliyor. Like atanlar üç kişi oluyor zaten. Bak, çok güzel bir oyun. Ben bu oyunda çok iyiyim arkadaşlar. Bazen de ölebiliyorum. Çünkü ben çok çok e, hareketli oynuyorum oyunu. Şimdi e, yani bak şimdi ben şöyle oynuyorum genellikle oyunu. Bak şöyle böyle hızlı kullanıp adamları alıyorum. Sonra yanında adam olduğunda ölüyorum. Ama yanında adam olmadan da mükemmel oynuyorum. Yanında adam olmayanlara yanında alıyorum ben. Reklam geldi. Şimdi arkadaşlar neydi? Reklam izleyerek şey de yapabiliyorsunuz. Reklam izleyerek yeniden doğu doğma özelliği de var oyunda. Ee, internetsiz bir oyun isterseniz ve parasız bir oyun, çok güzel bir oyun. Size indirmenizi tavsiye ederim. Bu video niye çekiyorum? Çünkü bir haftadır video çekmiyorum. Ee, evde sıkılıyorum o yüzden. Neydi, sabah olduğu için şu an öldüm. Şöyle arkadaşlar, internet kapatacağım. Böyle devam edeceğim videoya. Yoksa hep reklam çıkıyor. Yeniden doğmayı sevmiyorum zaten. İlk girdiğimde şey oluyor. Bak, bende bir sürü kostüm var. Göstereceğim size şimdi öldüğümde. Durun bekleyin, öleyim de göstereyim. Oyunda her şeyi alabiliyorsunuz. Bekleyin alayım. Şimdi göstereceğim size kostümleri. Bir sürü yılan derisi var. Göstereyim. Zaten gördüğünüz çoğunu şu an. Bakın şimdi burada mağaza var. Buradan e, para isterseniz alabilirsiniz. Burada da beş coins bedava alabiliyorsunuz reklam izleyerek. Bunlar full paralı karttan. Sonra burada şeyler var. Ben de bu var. Bu var. Sonra durun arkadaşlar. Ben şuradan bir de bunlar var.
Bunlar var. Bir de bende kral tacı var. Doğum günü şeyi var. Bu var. Hangisini takayım yorumları bir dahaki videomda. Devam etmesi için like atın. Ben şu an bunu takıyorum. Bak burada bu panda var. Bu var. Bende bu var. Sonra burada bunlar var. Bu var. Bu da var. Bak bu da bende var. Bu da var. Bunu çok seviyorum ben. Burada böyle bunlar da var. Çok güzel bir arkadaşlar, ücretsiz. Mesela bir yola gidiyorsun. İnternet çekmiyor. Orada oynamanız için çok güzel bir oyun. Şimdi ben şunu seçeceğim. Bunu ya da bunu seçeyim. Ee, şimdilik bunu seçiyorum. Sonra yorumlara yazın. Bu mu, bu mu yoksa şu mu? Nerede bu mu? Şu robotu alayım ben. Onlardan birisini söylersiniz. Çok güzel bir oyun, çok tavsiye ettim. Şimdi şöyle toplayacağız arkadaşlar. Bak şurada yanında görmüşsünüzdür tablo var. Şimdi orada neden e, on sekizde on yedi, on altı göstermiyor? Söyleyeyim hemen. E, ben de bilmiyorum ama öğrendim. Neden biliyor musun? Çünkü oradakilerle benim puanım aynı. O yüzden. Bak şu an o yüzden sekiz şu an onu gösteriyor. Çünkü onunla aynı puanda değilim. Bak bir de şu an aslında ilk beşi gösteriyor. Böyle yaptığı hiç böyle yaptığında böyle gösteriyor. Şu anda beşinci böyle. Bakın. Belki bilmiyorsanız bana yorumlara yazabilirsiniz. Bakın şu an kral oldum mesela. Birinci yandan bakabilirsiniz. Bu oyunda çok prolar oluyor bazen. Bazen de notlar oluyor. Ee, ilk girdiğinizde prolar gibi gözükebilirsiniz ama prolar değil. Bazıları mükemmel oynuyor. Mesela böyle. Öldüğünüzde sinir olmayın. Çünkü çok güzel bir oyun yani. Ben bazen sinir oluyorum. Hani bir ara e, öldüm. O yüzden çok sinirlenmiştim. To yirmi bin yaptım. O yirmi bin yaptım bu kostümü alıyorum. Şimdi otuz altı bin yapmam gerekiyor ama tek turda değil. Bu tek turdaydı bu kostüm. Mükemmel bir oyun. Hepinize tavsiye ediyorum. Ee, bak şuna. Bak. Çok pahalı. Ee, arkadaşlar bu oyun Roblox'ta da vardı. Ama Roblox kapandığı için şu anda çok kişi oynayamıyor. Roblox'un açılmasını istiyorsanız like atın.
Çok güzel bir oyun yani. Aslında arkadaşlar Brookhaven kapanmalı. Çünkü öbür oyunlarda bir şey yok. Değil mi yani? Brookhaven'da da e, şeyler başka ülkelere girenler de yok. Başka değilim gördüğünüz gibi. Şu an bir kralım. Az önce kral değildim. Üçüncüydüm, şimdi kralım. Ama iki kişi bana çok yakın. Şu an iki kişi geçti beni şu. Kupa aldık tamam. Artık beni geçebilecek bir kişi var. O da şu. Artık o da yok. Yeee. Yeee. Şu an hiç kimse yok. Bak şu çocuk beni alabilir mesela. Öldüm. Mükemmel bir şeydi. Ee, çok güzel bir oyun yani. Hepinize görüşürüz ve umarım iyi bir gün geçirirsiniz. İyi günler. Bu videoyu ne zaman şey yaptığınız için hem iyi akşamlar hem de iyi günler. Görüşürüz ve bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sesim çıkmıyor olabilir.